Merhaba sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. Bugün sayfa 85'teki Daha Dün Annemizin Kollarından Yaşarken isimli hepimizin bildiği okulda, ilkokulda, anaokulunda öğrendiğimiz şarkıyı çalışacağız. Aslında bu şarkı dünya ünlü besteci Wolfgang Amadeus Mozart'ın bir bestesi. Daha önce büyüklerimiz, müzik öğretmenlerimiz buna daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk diye hepimizin bildiği sözleri yazmışlar. Biz de bu şekilde biliyoruz bu şarkıyı. Şimdi şarkıyı daha önce öğrendiğimiz forte, piyano, decapo, röpriz bütün kuralları uygulayarak çalacağım. Sol el dördüncü parmak sol notasında. Parmak numaralarını yazmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman çalışırken yazın. Evet. Şimdi kuralları hem hatırlatarak, notaların isimlerini söyleyerek çok daha yavaş bir şekilde çalıyorum. Forte başlıyoruz. Dördüncü parmak sol sesinde. Sol, sol, re, re, mi, mi, re, 2, do, do, si, si, la, la, sol. Röpriz, sol, sol, re, re, mi, mi, re, 2, do, do, si, si, la, la, sol. Piyano, re, re, do, do, si, si, la. Röpriz, Re, do, do, si, si, la. Dekapo en başa döndüm. Sol, sol, re, re, mi, mi, re, 2, do, do, si, si, la, la, sol. Fin'de bitirdim. Evet, sayfa 85, daha dün annemizin şarkısını çalıştık. Başarılar arkadaşlar.